And his name is
Kaptan Racon.
Benim ilk yayınım bugün. İlk defa açtım. Öyle çok iyi değil.
Kardeşim manyak çılgın bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Riot'lara karşı beş ve beş atıyoruz yeni map'te. Bakalım Riot'lar yetkili oldukları kadar da eğimleri de üstün bir seviyede mi? Bakalım göreceğiz yani. Bakalım beş içerik üreticisi Riot'ları devirebilecek mi? Bakalım neler olacak. Riot'lara özel troll crosshair'lar oynamak istiyorum bugün. Bugün kanlı matchup ya. İntikamımızı alacağız Riot'tan. Hadi bakalım. Ne yaptık? Oo, Yüksel Neon'un lock attı.
Ananın
Riot'lara yoru da oynayabilirim yani burada.
Ama küçümsediğin için ban yiyebilirsin şu an, kayıttayım ben.
Nasıl ya?
Video kaydı alıyorum.
Kardeşim montaj bu, montaj, alo.
He montaj, gördük montajı filmde.
O ne yapıyoruz? Team mi biz?
Kanka,
Burada nere kanka? Ben de bilmiyorum. Ben oynadım da ben gene gene bilmiyorum kanka. Haritaya bir bak, kafam kadar ya. Dur bunu nereden küçülüyor?
Elindeki ne lan böyle?
Kanka bu fena bir şey he. Uzak dur, çarpar yani, öyle diyeyim.
Oğlum, Mu muharebe kılıcı lan bu.
Hadi go, aldık ha. O oka bak. Riotur oku.
Neymiş lan?
Bekle bekle, şunu al önce bir. Bu ne?
Yerden demeyeceğim ama.
Helal be sana be. Geldim.
Ben de bir yere Ah,
Yüksel yanındayım. Bak bir flash'ım var, Allah'ım al.
Ne kurusu lan böyle?
O kardeşim bizim palyaço. Evet, e, Riot'ı vurduğumuza göre kardeşim artık banlanabiliriz. Bu videodan dolayı ban yersem sorumlusu Yüksel Store'dur. Aa, bir şey ses geliyor.
Dur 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 dur.
Uğultuyu duyuyorsunuz mu?
evet, evet.
Sedat bağırıyor galiba.
Karşı base'leri şarkı falan çalıyor.
Hop T P. Geldim kanka. Kanka flash atıyorum, gidiyorum. Allah'a emanetsiniz.
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım, S T V'ye dönmüş.
Bende bende.
Oğlum sayda girdik, sakin olun.
Burası site mı? <laughs> Oo, arka mı? Bir tane öldü.
Ekolar gidiyor, ekolar gidiyor yalnız.
Ben bir tane kaptım kanka. Yüksel intikam peşinde. Lol. İyi iyi iyi. En çok Eko'yu kim vurdu? Mation mı vurdu?
Hayır ben iki attım.
<laughs> Bakayım zevkinize bakayım. Herkes Vandal'ını yere atsın, hangi rengi takmış herkes, bir bakacağım. Atın bakayım. Bu benim kanka. Oo, biri dızladı.
Benimki
Peki ben niye Bulldog'da kaldım?
Yüksel'in terbiyesizliği ya bu, boş ver. Yüksel böyle hayta bir insan. Yüksel Allah bunu. Oğlum bu ne lan? Işık bu pırıltılı kanka, ben onu kullanmam. Bir şey söyleyeyim, kompumuz çok iyi ya.
Bilerek atıyorsun ben.
Oo, bir dakika. İzle kanka, senin intikam alınıyor.
Ne yapıyorsun
<laughs> Beni görerek hala şeysi. <laughs> Neyse bir şey demeyelim kanka. <laughs> Bence çok bir şey demeyelim biz. Gel. Nereye gidiyoruz? Bura nereye gidiyorsun lan?
Bas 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 bas, çaktırma, çok sorgulama haritayı.
<laughs> Harbiden. Bulduğun deliğe gir.
Bıçak denemeyelim ya birine böyle bir.
Yok bence bıçağı hiç denemeyelim.
Özkan geldi lan, duydun sandım.
Tamam kanka, biraz adam vursun yoksa şey olacağız.
Deme deme instaban.
Bunu bana yapsaydı oyundan banlamıştım.
Aa, harekete bak.
Ban yedik.
Bir anda bağlantısı kopuyor.
Oğlum niye yaptın onu ya?
Yüksel kardeşim bütün olmuşları topladı. Tebrik ederim kendisine.
Aa, sağda sağda lan.
Nerede lan?
Solda, solda, solda.
Merhabalar.
<laughs> Kör olmuş. Bak gel gel clash mlash verelim kanka. B koşalım B main'den.
O falan yazalım sonra ta chatten.
<laughs> Wow, oh my god.
Wow falan yazalım.
Oh my god. Oh my god.
Beni bozdu.
Nasıl ya? Bu ne? Oo.
Backside.
O zaman izle.
Sağda tekle, sağda tekle.
Duman içine T P atıp bombayı kuruyorum. Lütfen satmayın.
Üçgen sağda sağda.
Biliyorum biliyorum. Ah yüz kaldı. Kanka ben silah bile atıyorum ama.
Çok iyiymiş ya.
<laughs> Bak bak herkese rank maçı sanki, bak bak nasıl arıyorlar yamyamlara bak.
Aa burada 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 burada.
Bak.
<laughs> Vurmasana vurma vurma vurma.
Nasıl vurma oğlum? Ayıp lan. Asıl o zaman ayıp kanka.
Ha ya.
Aa bıçak çağırıyor, bıçak çağırıyor.
Bence de bu arada.
Birebir birebir. Oo vurdu.
Oğlum bıçağı gidiyorduk üstüne.
La siktir git. Adam bahsetme koyarım şimdi ağzını gözünü siktirme. Yürü.
Diyor, ayıp ettin, bıçakla geliyordu.
Ayıp.
Aa.
Bak ayıp.
Kombat sen de gittin.
<laughs>
Kombat out.
Olmadı. Motor falan oynayacağım.
Oğlum bıçak atmayın diye vurdum. Ayıp olur diye.
Oğlum adam emaneti çekti, bir v bire çıktı adam, sen onu yapmasaydın.
Lan atlayacak mı?
Selamünaleyküm. Tamam tamam ben öldüm ben öldüm beyler ufaktan.
Köşeye ben plant alıyorum, beni koruyorsun. Ver bombayı kanka.
Al kanka.
Kanka adam taktik maktik yap.
İyi sen bilirsin.
Hadi işte bu. A
<laughs>
Oha. Hı. Hadi maymun style'a attın çıktın üste kanka ikinci kata.
Oğlum bak.
Aa.
Kanka kombat vuruyor, reportlayın şunu ya.
Bak hareketlere bak hareketlere.
İşte bu.
Oh.
İşte. <laughs>
Aa, arkadan gelmiş.
Kanka beş operatör hadi beş hop beş hop hadi hadi hadi.
Kanka alacağım bombayı, flash atacağım. Smoke'un içine gireceğim, kuracağım. Sonra smoke'tan çıkacağım, senin yanına geleceğim.
Ben sana söylemiyorum.
Baba siz ne taktik yapıyorsunuz ama.
Normal
İlk vuran kazanır kanka. Nerede?
Vuran kazanır mı? Adam hayatta piklemez ki.
Aynen öyle.
beş tane operatör gördü.
iki üç
Aha beni pinledi.
İnanıyor musun?
Allah.
Bay bay. Riot'u gaflete düşürdüm kanka.
Kur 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 racon. Kaptan kur.
Longa kur. Nereye gidiyorsun lan bombayla?
Kanka geliyorum geliyorum geldim geldim.
Kur kur.
Selamünaleyküm, kuruyorum kuruyorum.
Longa kur longa.
Ne yapıyor? <laughs>
Çıkamıyorum kanka. Ölmeyeyim.
Galiba göründüm.
Ananar.
Ya combat sattım bro ya.
Lan ne kombatı?
Allah.
Oğlum bana yardım edin lan, ölüyorum. Alo alo.
Pardon.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Yüksel vur şunları.
Helal.
Kanka ben trolleniyor muyum?
Backside.
Şurada.
<laughs>
Al.
<laughs>
Yükselin şovu, yükselin şovu.
Oğlum ne oldu lan? <laughs>
Kanka hileyi açtılar ya. Yazılım var adamlarda.
Kanka onlar şimdi şey yapıyor. İçerik üreticilerimizi nasıl ezdik diye video atıyorlar.
Ama Mation var kanka bizde, öyle düşün bir de.
Ah.
Ensi.
Lan burada lan.
Evet evet. Lan aklım çıktı ama.
Molleri açtı.
Özür dilerim.
Kombata flash atmam lazım. El alıyor.
Genk ark. Allah.
Allah. Kombata flash atayım derken.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bak bak şu tipiye bak bak. Yüksel bak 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 nereye gidiyor bak.
Oha. Lan oğlum map'in dışına çıkıyor sandım lan.
Gördün mü?
Zidane'ın var ya, Zidane'ın hareketi var ya, onu yapıyorum şu an.
<laughs> Ya ne alaka? Ben yanlışlıkla chat'e konuşuyorum, size konuştum, özür dilerim.
Ben... Yok yok, sen o Yüksel'e dedin ne alaka diye Yüksel'e dedim, sen onu anladım da.
<laughs> Sorun yok.
Yüksel arada yapıyor böyle kötü espriler, onu... Sen ona aldanma.
Ne yaptım? Ben ne yaptım oğlum? Solda lan.
Wait,
<laughs> Lan burada.
Chamber burada bir yerde.
wait, wait, wait.
Tepe at Chamber. Öldü.
Kanka flash'ı izle.
Oğlum bu, bu Vandal yemin ederim çok iyi.
Selamun aleyküm. Bu ne? Astronot var burada.
Lan burada.
Sayın Riot yetkilisi Combat Reus'te haberiniz olsun.
Sova nerede? Aha.
Tam tersi.
Aa, şurada
Kanka burada. Ya vurmayın adamı ya.
ne diyorsun ki?
Fate'de biz satmaya gidiyoruz, Allah'a emanet. Tamamdır satış okey.
Ay tehlikeli orası. Şu bir.
Aha.
Bıçak atayım mı?
Amor.
Atma atma.
Kızar mı? Ban yer miyim?
At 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 at.
Kardeşim onu yapmayarak bu lobinin hayatını kurtardın, emin ol. <laughs>
Vallahi.
Ben bu oyunu seviyorum kardeşim. Yaklaşık iki senedir ben buraya içerik çıkarıyorum. Lütfen yapmazsan sevinirim yani.
Kızar mı diyor ya bir de, kızar mı diyor ya.
<laughs> Kızar mı?
<laughs>
İçinden bir şeytan çıktı adamın ya.
Oğlum ama şimdi normal oyun da olsa hani ya, yani neyse ya.
Neyse ya, okey.
Get drop something.
Ne oldu kanka, oy- oyunu bırakıyorsun galiba, hayır.
Kanka.
Combatry açıklama bitti.
Metin ikiye başlıyorum.
Drop.
<laughs> Oo yetmiş beş hertz.
Ulti atacak bu.
Oyun ne ara bitti?
A'dan açılıyor, A'dan açılıyor duydum.
Yalan söylüyor beyler kili vurmak için.
Vallahi A'dan açılıyor duydum.
Gerçekten Combatry bilmiyorum ya. Sanki bir V C'de finale gelmiş. İnanılmaz. Aslında Yüksel söylesene lan alttan D M'yi düzeltin diye yazsan oğlum.
Kanka düşündüm lobide biliyor musun da. İşte gerçekten o zaman kızabilirler.
Ben kuruyorum gidiyorum kanka, siz ölün. bir ve beş atayım. Allah'ınız varsa vurmayın lan. Nerede? Flash atayım bari, vurma. Beni flash'a bak.
Ama ama ben kör oldum.
Aa, çok işte.
Yüksel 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 yüksel
Burada su mu var?
Oğlum bir şey diyeyim mi?
yüksel.
Yalnız bu A side'ın var ya, bu çıkıntısı falan çok iyi ha.
Kaptan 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 kaptan.
Yüksel yüksel. Kanka açılak. Ben klonu atayım buradan, tamam mı?
Nereye?
Bak ne yapalım biliyor musun Yüksel?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum kanka, o yüzden açılak koşak.
Lan burada.
O ne? <laughs> Onu da vurma kanka.
elli beş. Çok iyi.
Aha info. Wow.
O vay, e-sporcu duvardan vuruyor bu arada.
Oradan nasıl mermi geçiriyor? Ne?
Oo.
Neyse ben harita turu atıyorum.
Vandal aldı kanka, bu kadar da bilenmiş işte böyle bir adam. At.
Senin için çok iyi flash atacağım. Yaklaş.
Bekliyorum, yaklaştım.
Attım.
Kanka.
Kör oğlum, yemin ederim kör adam.
Kanka kör değiller, kör değiller kanka.
Lan körler lan.
Geliyorlar geliyorlar.
İki, iki tane daha var orada.
Peki Riot etkilisini koşarak vurursam ne olur?
Lan arkam. Ya ne yapıyorsun?
Koşarak vurduğum zaman düzeltirler mi bunu?
<laughs>
<laughs> Diyormuş.
Yüksel'in duvarı izle şimdi.
Hı.
Ha burada dükkan varmış burada. Gitarcı. Benim Max Bilgi.
Şu kaptanın bir crosshair'ına bakın. Tam bir palyaço.
Buraya gelir mi?
Kanka sen şovu izle. Geliyor geliyor buraya geliyor.
Buraya mı?
Geldi geldi geldi.
Oğlum öyle kopya çıkartılıyor mu?
Değil mi?
Nasıl yani? Tabii.
Valla.
Bak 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 beni orada sanıyor. Bak bak bak.
Hiç de sanmıyor galiba.
Valorant'a hoş geldin
Lan oğlum
Sanmıyorlar.
ajan.
kanka. Nasıl sanmıyor ya?
Tek yedim.
Kanka bir şey yap bakayım T P'ye. Fake yap T P'ye.
Ha fake mi? Onu, onu yapamadım. Kaç. Kaçın. E gel. E gel. Oha adam kendini manyak şey yaptı lan.
yüz on dört, yüz on dört. Ya
Bro bir dakika, bir, bir canım var bro.
Bu arada.
Kanka adam deli bir şey yaptı orada, kendine şok dart attı, ben bile korktum yani, öyle Heh.
Oğlum sen bir şey diyeceğim. Sen olmadık yerde fake çıkartabiliyor musun kanka?
Tabii yere koyuyorum kanka.
Nasıl yani? Yap bakayım
Nasıl bunu bu e-sporcu bilmiyor mu? Nasıl yapayım?
Oğlum ben yoruya karşı bir insanım.
Gel kanka. <laughs> Gel yapayım gel.
Yap Ama Bak tek yollama bak yollamayı Yolluyor.
bak şimdi bak onu dur bakayım. bak. Tamam yollamayacağım bak. Bak sağ klikle yere bırakıyorum. Bak buraya boku bıraktık buraya.
Bu fake şu an öyle mi bıraktın?
Aynen öyle.
Adam bunu görebiliyor mu peki uzaktan?
Yerde bunu görüyor. Hop açtım gidiyor bak, Allah'a emanet.
Ha bunu istediğin zaman açabiliyorsun. Oğlum ne güzel
Aynen öyle.
Ben bizim a**ımıza koyayım. Keşke biz de öyle yapaydık.
Sporcu karakterlerle tanışıyor.
Amor uyumaya gitti.
Cezir pompalısı.
Ay.
Yargı
elli beş. elli beş. Molisi var kanka, açar.
Öldü ki Killjoy.
Kardeşim pros never fake diye bir laf vardır bilir misin?
Molisi var.
Öldü öldü ki Killjoy değil ya. Çok soft.
Az önce bana laf eden insana bir bakın.
Harbiden saf ya.
Şimdi kaptancım gel buraya. bak Seninle hemen double move atıyoruz.
Geldim kanka.
Kardeşim şuraya T P'ni gönderiyorsun. Bak tam şuraya.
Nereye?
Gidiyor senin zımbırtı.
Bakar
senin
Fake mi T P mi şimdi? Karakteri bilmiyorsun sen. Fake mi T P mi?
Bak beni dinle, beni dinle.
Heh.
Gittiği anda ben şuradan çapraz flash çakıyorum. Hepsi kör ve vuruyorsun.
Benim de flash'ım var aslında. Bu kadar ıkınma tam gönderdim hadi.
Gönder.
Sorgulamadım.
At.
Attım. Selamünaleyküm, kimse yok kanka. Olsun, güzeldi, denendi.
Evet.
Kanka valla. Aha.
No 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 no. Ban is coming. Ban is coming.
Hayır hayır. evet, evet.
Ban is coming.
Selamünaleyküm.
Ultini de kullansana böyle, izleyelim bakalım.
Burada, Burada bir Gitti.
Oo kanka izle o zaman.
Çok iyi.
Çok korkutucu bir an yani.
<laughs> Fake T P atıyor.
Kanka bak izle.
Bravo, Riot'a bu fake'i yedirmeye çalışıyor.
Ultiye de giriyor ya. Aha. Lan sağda sağda.
Lütfen çocuğu banlasınlar.
Allah'ım ya.
Kanka bu karakteri kim aldırdı bana? <laughs> Attım. Çok iyi. İşte bu. Yüksel sinirlendi, eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
yüz on vurdum Rast'a. Bir bıçak gider ona ya.
Nice. Go one more beş entry oynamadık mı ya?
Evet.
Riot'lara. Aha yeni ajan açabiliyorum işte bu.
Zaten açılıyordu oğlum.
Kanka çaktırmayın.
Zaten parayla da
Çaktırmayın, çaktırmayın.
V P verip bir şey yapmadın mı?
Çaktırmayın, çaktırmayın. Bana az V P gelmiş ya. İdareli kullanıyorum ben.
G G'yi verdiler ya.